Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Bundan bir yıl öncesine kadar saç sakal kırana hastalığına kapıldım. Sakallarım bayağı gürdü. Şu an yani gene var seyrek yerleri ama yüzde yetmişi çıktı. Hiç yoktu sakallarım. Bıyık komple hep dökülmüştü. Saçım da çıkmıştı. Dişiydi bendeki, biraz sıkıntılıydı. Bayağı mücadele verdim. Kendim hem ambulans işi yapıyorum. Yani ambulans şoförüyüm, ayrıyeten sağlıkçıyım. Ee, ne kadar doktora gittiysem, hangi doktoru gösterdiysem verdikleri losyonlar, ilaçlar hiçbir şekilde fayda etmedi. Ondan sonra Hafız Dede ile karşılaştım Instagram'da. Mesaj attım, abi dedim böyle böyle. Sağ olsun yardımcı oldu. İlaçlarımı gönderdi. Nasıl uygulayacağımı söyledi. Ondan sonra bir yıl tabii bunun içinde kötü bir psikoloji yaşıyorsun. Yani normal bir psikolojin olmuyor. Sonuçta saçın sakalın dökülmüş, tipin farklı bir şekilde alıyor. Sağ olsun hep yanımızda oldu. Her sorduğumuzda abi düzelecek mi dediğimizde düzelecek, sabret, sabret, sabret. Sağ olsun düzeldi yani. Çoğu çıktı. Az bir şey kaldı yani, bir aylık, bir buçuk aylık bir sürüvenim kaldı. Ondan sonra eski halini tam almış olacak. Ee, böyle ilaç satan kişiler var. Saç sakal kıran için. İşte yok krem yapıyorum, yok şöyle yapıyorum. İtibar etmeyin arkadaşlar. Yani yüksek paralar çekiyorlar, mevlalar çekiyorlar. Boşu boşuna kendinizi kandırtmayın. Yani böyle bir hastalığa bulaştıysanız Hafız Dede'yi tercih edin. Yani cidden hem ilgileniyor, hem bakıyor, hem tedavi sürecinde de çok destek oluyor. Yani böyle gece de olsa mesaj yazdığımda, böyle psikolojik duruma girdiğimde abi düzelecek mi dediğimde sağ olsun cevap verdi. Yani moral oldu, motivasyon oldu. Ama en büyük de önemli olan bu hastalık sürecinde moralinizi iyi tutmanız gerekiyor. Yani tutmazsanız ya tabii düzeliyor ama biraz geciktiriyor. Yani ondan dolayı eğer böyle bir hastalığa kapıldıysanız kimseye itibar etmeyin. Böyle piyasada çok kişi var. Böyle ilaç yapıyorum, satıyorum, işte yalancı fotoğraflar falan paylaşıyorlar. Yani itibar etmeyin. Olduysanız da, böyle bir hastalığa kapıldıysanız da Hafız Dede'yi tercih edin. Hafız Dede'ye teşekkürlerimi sunuyorum. Bizi yine eski halimize döndürdüğü için. Yani düşünün arkadaşlar, ben sağlık personeliyim. Bütün hastanelerle aram iyi. Bir sürü doktor tanıyorum. Yani düzeltemedim yani. Ama Hafız Dede sağ olsun yaptığı ilaçlar sayesinde düzeldim yani. Çünkü yani ben bayağı araştırdım. Çünkü adamların yani meslek dededen gelme. Yani bir günlük iki günlük bir şey değil.
Yani dededen geliyorlar. Ondan dolayı size tavsiyem, böyle bir hastalığa kapıldığınızda Hafız Dede'yi tercih edebilirsiniz. İyi günler diyorum. Bu hastalığa kapılan herkese de geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum.